Herkese merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugün yapacağımız modelimiz iki renkten oluşuyor ve sıralı bir oya modeli. Bu iki rengimizle ben pembe bir yazmanın kenarını yapacağım. Gerçekten yapımı hem kolay hem de zevkli bir model. Umarım sizler de beğenirsiniz bu modeli. Şimdi burada hemen renklerimizden başlayalım. yedi yüz yetmiş dokuz böyle bir pembe kullanacağım. Ve sarı rengimde hardal sarısı yedi yüz kırk üç bunun numarası da. Şöyle bir sarım var, bunu kullanacağım. İstediğiniz iplerle yapabilirsiniz. Ben oyalı suni ipeğin dört katlılarını kullanıyorum arkadaşlar. Şimdi böyle ben dediğim gibi pembe bir yazmanın kenarını yapacağım. Bu yazmamda Özgürel yazma. Sorulduğu için bunları da söyleyeyim, sizlerle paylaşayım. Bu diğer yazmalara nazaran birazcık daha ince ve yüzde yüz pamuklu bu yazmalar. Şimdi buradan taban zürafalarımı ben pembe renkle gitmek istedim ve pembe ile hazırladım bu şekilde. Sıralı oya modeli olduğu için şu kadarcık bir kısma yapmamız yeterli olacak zaten modelin bütününü görmeniz için. Buradan hemen ipimizi tutturarak başlayalım arkadaşlar. Sosyete iğnesi kullanıyorum. İğnemde sosyete iğnesi. İpimizi bağladıktan sonra bir tane kenara geliyoruz. Bir tane daha gelelim ve ona geri dönelim. Bir gözleme daha kenara geldim. Ve bu gelmiş olduğum gözlememin içerisine geri dönüyorum. Geri dönüş yaptım. Burada üç tane kirpik yapacağız buraya. Bu boylarda. bir, iki ve üç. Evet, üç tane kirpiğimizi yaptık. Şuradaki ipimi keseyim ilerlemeden. Evet, üç kirpiğimizi yaptıktan sonra yandaki gözlemeye iniyoruz. Buradaki bir yandaki gözlemenin içerisine iniyorum. Bir tane gözlemeyi boş geçeceğim. Bir sonraki gözlememe geleceğim. Bu gelmiş olduğum ikinci gözlememin içerisine tekrar geri dönüyorum. Buradan tekrar kirpiklerimizi yapmaya başlıyoruz. bir, iki ve üç tane kirpik yapıyorum buraya. Bakın böyle. üç tane kirpiğimi yaptıktan sonra aynı gözlemenin içerisinde değil de bir yandakine gelip batıyorum. Dediğim gibi buradan bir tane geliyoruz. Bir tane daha yan tarafa geliyoruz. Buna tekrar geri dönüyorum. Ve buradan üç tane gözleme yapacağım. bir, iki ve üçüncüsü. Evet, bakın böyle. Tabanımız bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Ben şimdi birazcık böyle gideceğim. Bir tane daha yapalım gene sizlerle birlikte. Hemen bir yandakine geliyoruz. Buradan bir tane gözlememizi boş bırakıyoruz. İkinci yaptığımız gözlemeye tekrar geri dönüyoruz yani. Buna geri dönüyorum. Ve buradan bir, iki ve üç. üç tane gözlememi yaptıktan sonra tekrar bir yandakine geliyorum. Bu şekilde devam edip gidecek arkadaşlar. Ben alt kısmımı, taban kısmımı böyle ayarlayacağım. Ee, şimdi sizlerle birlikte üst kısmının yapımına geçelim. Ben buraya kadar geleyim modelimi. Bütünlük açısından, görmeniz açısından. Ben buraya kadar ilerleyeyim. Şimdi üst kısmının yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi hardal sarısı olan rengimizle devam edeceğiz. Buradan hemen şu ilk baştakinden ipimizi tutturarak başlayalım. Burada en sağdakinden, burada üçer tane kirpiğimiz vardı. En sağdakine ipimizi tutturuyoruz. Bu şekilde. Bunu buradan keselim uç kısmını. Biraz ileriden. Şimdi burada şuradaki, buradakinin de en soldaki ucuna gelip buradan tutturuyoruz. Bir küçük köprü oluşturuyoruz burada. Şöyle burayı gergin bırakmayacak şekilde, ne bol ne dar. Daha sonra bunun içerisine tekrar geri dönüyorum. Ve buradan üç tane gene kirpiğimizi oluşturalım.
bir. Bu büyüklüklerde aşağıdakilerle hemen hemen aynı büyüklükte, yani buradaki kirpiklerimiz. iki ve üç. Burada köprümüzün içerisine aldırmamız lazım bu üç tane kirpiğimizi de. Buradan şuradaki bir sonraki modelimizin, bu modelimizde işimiz bitiyor. Daha sonraki modele geçiş yapıyoruz. Bu şekilde. Burada birazcık bolluk kalması gerekiyor arkadaşlar. Bakın hafif bir bolluk kalması gerekiyor. Çünkü şimdi şuna geçiş yapacağız. Bakın buradakine geçiş yapacağız. Onun için buradaki aradakinin kasmaması için de orada biraz bolluk bırakmamız gerekiyor. Bu şekilde köprümüzü buraya gene oluşturuyoruz şöyle. Şimdi bunun içerisine giriş yapacağım. Sık iğne ile bir kez şöyle giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra üst kısmı yapalım. bir, iki ve üç. Kirpiklerin boyunu ayarlıyoruz elimizle. Bu şekilde. Bir kez daha yapalım. Buradakine geliyorum. Burada birazcık bolluk bırakıyoruz dediğim gibi. Gerginlik olmaması için. Daha sonra bunun içerisine geçiş yapıyoruz. Buraya köprümüzü oluşturuyoruz. Köprüyü oluşturduktan sonra sık iğne ile geçiş yapalım. Geçiş yaptıktan sonra kirpiklerimizi üç tane buraya yapabiliriz. Bunları naylon iplerle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Eğer kirpikli modelleri hani naylon iple yapmayı seviyorum diyorsanız onlarla da yapabilirsiniz. Buradan tekrar buraya atlıyorum. Yalnız fiyat konusunda tabii ki fark ediyor. Biraz bol bırakarak şöyle geçiş yaptım.
Uçtakine geliyoruz. Köprümüzü oluşturduktan sonra köprünün içerisine sık iğne ile geçiş yapıyoruz. Bakın şöyle göstereyim. Geçiş yaptıktan sonra buradan kirpiklerimizi yapmaya devam edeceğiz. Yani bu sıralı modelimizde başka yapacağımız bir şey yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet kolay ilerleyen ve gayet kolay bir sıralı oya modeli. Ben şimdi buradaki kalan modelimi tamamlayayım. Hepsini. Daha sonra hem fiyat bilgisiyle hem de bitmiş haliyle sizlerle tekrar paylaşacağım arkadaşlar. Bu şekilde devam edip gidiyorum. Evet arkadaşlar, modelimiz tamamlandı. Bakın bu şekilde. Yapımı gayet kolay bir model. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kolay model, kolay e, sıralı model arayanlar için bence ideal. Burası da arka yüzümüz. İpimizi nereden bağladığımız, gördüğünüz gibi ip bağlama yerlerimiz belli değil. Ben ip bağlama ile ilgili, modelin arasında ip bağlama ile ilgili videolarımda çok sık anlattığım için burada göstermedim arkadaşlar. Sürekli bunları göstermeye çalışıyoruz. Diğer videolarımda da var. Bu modeli yapacak olursanız arkadaşlar seksen T L gibi bir fiyata yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenmeyi, kaydetmeyi unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere inşallah. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.